22 Aralık 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, Omikron varyantı nedeniyle Almanya'da 5. dalganın durdurulamayacak seviyede olduğunu söyledi. Gerekirse tam kapanmaya gidilmesi de ihtimaller arasında, hükümet bu seçeneği bile göz ardı etmiyor. Ancak şu anda gerekli olmadığını düşünüyor. Bakan ayrıca güçlendirici dozların mutlaka olunmasını istedi. Bunların hastalığı ağır geçirmeye karşı %90 seviyesinde koruma sağladığını söyledi. Ayrıca 4. dozun da gerekli olacağını düşünüyor. İlkbaharda 80 milyon doz daha BioNTech sipariş edilmiş. Yeni onaylanan Novavax aşısından da 4 milyon doz sipariş verilmiş. Daimi Aşılama Komisyonu Başkanı Mertens da Schwäbische Zeitung'a konuştu. Temasları çok ama çok azaltmalıyız dedi ve ek kısıtlamaları savundu. Artık tam bir kapanma gerekmeyeceğini söylemek zor ifadesini kullandı. Ülkedeki yeni vaka sayısı ise 45.600 olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 5.700 daha az, insidans da 289'a düştü. Ama buna rağmen ek önlemler alınıyor. Robert Koch Enstitüsü tatillerde veri akışının tam sağlanamadığını, ayrıca okullar kapalı olunca test sayısının azaldığını açıkladı. Vakaların düşüşünde daha az test yapılmış olması da unutulmasın diye konuştu başkan. Tam aşılananların sayısı 58 milyon 700 bini geçmiş durumda. Nüfusun yaklaşık %70.5'i. 5-11 yaş grubundaki çocukların aşılanmasına da başlandı. Bir haftada 175 bin çocuğa aşı yapıldı. Dünkü zirvede aşılananlar ve iyileşenler için de temas kısıtlamaları kararı çıkmıştı. Buna göre aşılananlar ve iyileşenler özel buluşmalarda en fazla 10 kişi bir araya gelebilecekler. 14 yaşından küçükler dahil değil. Aşılanmayanlar farklı haneden en fazla 2 kişi. Gece kulüpleri, diskotekler kapatılacak, büyük etkinlikler de seyircisiz oynanacak. Genel kurallar 28 Aralık'ta ülke çapında yürürlüğe girecek ancak bazı eyaletler şimdiden başladılar. CDU-CSU Meclis Grubu Başkanı Brinkhaus yeni önlemleri çok az ve çok geç diyerek eleştirdi. Kısıtlamalara Noel molası verilmesi gerekmiyordu dedi. CSU'nun sağlık uzmanı Pilsinger de kısıtlamaları yetersiz buldu. Hollanda'daki gibi tam kapanmaya gidilmesi gerektiğini savundu. Sol Parti 28 Aralık'tan itibaren geçerli olması kafaları karıştırdı açıklamasını yaptı. Bazı eyaletler kuralları yetersiz buldular ve daha sert önlemler uygulamaya başladılar. Hamburg ve Mecklenburg-Vorpommern eyaletleri temas kısıtlamasına 24 Aralık tarihinde başlayacak. Hamburg'da ayrıca restoranlar ve barlar saat 23'te, yılbaşında ise saat 1'de kapanacak. Saksonya kapalı kamusal alanlarda FFP2 maske mecburiyeti getirecek. Dünkü zirvede zorunlu aşılama düzenlemesiyle ilgili de hızlı adım atılmasına karar verilmişti. Bu konuda Alman Etik Konseyi'nin görüşü bekleniyordu. Konsey daha önce zaten yeşil ışık yakmıştı. Bu sefer 24 üyesinden 20'si belli koşullara bağlı olarak aşı zorunluluğunun uygun olacağı görüşünü belirtti. Aşı zorunluluğunun özgürlük haklarını ihlal etmesine rağmen Birçok yasal ve etik argümanın da hesaba katılması gerektiğini savundu. Ve bu zorunluluğa uymayanlara para cezası getirilebilir. Fakat aşıların fiziksel şiddet sonucu zorla yaptırılmasının tamamen tartışmaya kapalı olması gerekir dedi. CSU lideri ve Bavyera Başbakanı Söder de hükümetin aşı zorunluluğu getirmesini istiyor. Ünlü virolog Streeck ise buna karşı Welt'e verdiği demeçte aşıların son derece bulaşıcı Omikron'a karşı etkinliğinin düşük olduğunu savundu. Bu nedenle gelecekteki olası varyantlara karşı şimdiden uzun vadeli bir öneride bulunamazsınız diye konuştu. Münih Askeri Üniversitesi bir araştırma yaptı. Buna göre Almanya'da yaşayanların %43'ü Noel'de aşısız olanları evlerine davet etmeyecekler. Alman futbol ligleri ise maçların seyircisiz oynanacak olmasından dolayı oldukça üzgün. Yapılan açıklamada karar üzücü fakat anlaşılabilir denildi. Köln Futbol Kulübü bir açıklama yaptı. Bir seyircisiz maçın kulübe 1.800.000 avroya mal olduğu açıklandı. Yeni önlemlerin yanı sıra bir önceki zirvede alınan kararlar, mevcut önlemler aynen devam ediyor. Gastronomide ve mağazalarda 2G kuralı geçerli. Bu konuda açılan çok sayıda dava da var. Mannheim İdare Mahkemesi aşılanmayanların mağazalara alınmamasını eşitliğe aykırı olduğu gerekçesiyle şikayet eden bir kişinin başvurusunu değerlendirdi ve başvuruyu reddetti. Ağır hastalıklardan korunmak için bu kuralın gerekli olduğuna karar verdi. Ve hava durumu. Almanya'nın kuzeyi için beyaz Noel hala ihtimaller dahilinde. Güney bölgelerde ise kar yağması beklenmiyor. Vorpommern ve Brandenburg eyaletlerinde 10-15 santim kar birikebilir. Hava sıcaklığı 0 dolaylarında. Orta ve Güney Almanya'da cuma ve cumartesi günleri yağmurlu olacak. Hava sıcaklığının da 10 dereceye kadar çıkması bekleniyor. Diğer ülkelerle devam edelim. İngiltere'de vakalar ilk kez 100 bin sınırını aştı. Bir gün içerisinde 106 bin yeni vaka kaydedildi. Buna rağmen Başbakan Johnson Noel öncesinde ek önlemler alınmayacağını açıkladı. Planlarınızı iptal etmeyin dedi. İngiltere Sağlık Ajansı'nın verilerine göre ise Omikron varyantı daha hızlı yayılmasına rağmen Delta'dan daha az tehlikeli olabilir. Güney Afrika'da yapılan bir araştırma da benzer sonuç vermişti. Ancak henüz kesin bir şey söyleyemiyor bilim insanları. Bu konudaki araştırmalar devam ediyor. Avusturya'da vakalar düşüyor. Günlük ortalama 2400'e indi. Ancak Omikron vakaları bir haftada 4'e katlandı. Sağlık Bakanı Mückstein, Omikron'u durduramayız. Ancak kendimizi en iyi şekilde hazırlamak için zaman kazanmalıyız dedi. Avusturya'da bugün yeni bir zirve düzenlendi. 27 Aralık'tan itibaren kısıtlamalar sıkılaştırılacak. Gastronomi sektörü en geç saat 22'de kapanacak.
Belçika'daki vakalar da hızla düşüyor. Ortalama 8300'e kadar indi. Belçika'da yeni kararlar alındı ve 26 Aralık Pazar gününden itibaren kapalı alanlardaki etkinlikler yasaklanacak. Sinemalar, tiyatrolar kapatılacak. Tüm karşılaşmalarda seyircisiz oynanacak. Başbakan De Croo, şu anda 3. dozu olmaktan daha önemli bir şey yok. Ben benimkini bugün oldum dedi. Charleroi kentinde de bir kişi aşı merkezinde 9. dozunu yaptırmaya çalışırken yakalandı. Para karşılığında aşı olmak istemeyenlerin kimlikleriyle teker teker gidip aşı yaptırdığı belirtildi. 8 farklı kimlikle 8 kez aşılandıktan sonra ancak fark edildi ve gözaltına alındı. Hollanda'da 4 haftalık tam kapanma sürüyor. Ancak anketlere göre 7 kişiden biri gizliden gizliye kuaföre gidiyor. Birçok işletme gizli hizmet vermeye başladı. Kuralları ihlal etmek istemeyenler de sınırı geçip Belçika'da veya Almanya'da tıraş olup geri dönüyorlarmış. Bazı kararlar gerçekten çok saçma sonuçlar doğuruyor. Bu şekilde kuralları ihlal etmiş olmuyorsunuz. Ülkede ev fiyatlarının Kasım ayında %20 arttığı açıklandı. Ve bu son 40 yılın en hızlı fiyat artışı oldu. Hollanda'da emlak fiyatlarına zam geldi haberi artık Türkiye'deki Cem Yılmaz gülmekten kırdı geçirdi haberi gibi bir şey oldu. Hep aynı haber, her ay aynı haber. Ortalama bir ev 400 bin olmuş. Biz bunu nasıl öderiz? Maaşımızın yarısını neden her ay gidip başkasına veriyoruz diye çoğu insan hiç düşünmüyor bile. Ama bunların düşünüleceği, bu düzenin değişeceği günler de gelecek. Hollanda'da havalarda çok soğuk. Dün gece kışın en soğuk gecesi yaşandı. Sıcaklıklar -7 dereceye kadar düştü. Fransa'da bir de Cumhurbaşkanı Macron'un eşinin erkek olarak doğduğu ve sonradan cinsiyet değiştirdiğine yönelik söylentiler var. Şehir efsaneleri. İlk olarak aşırı sağcı bir dergi bunları yayınladı ve Brigitte Macron bunları yayınlayanlara karşı dava açacağını açıkladı. İnsanlar bu tarz saçmalıkları o kadar çok seviyorlar ki. Birincisi, öyle bile olsa bizi ne ilgilendirir? Herkesin hayatı kendine. İkincisi, zaten doğru değil. Delinin biri kuyuya taş atıyor, 40 tane akıllı onu çıkarmaya çalışıyor. Bir de Cumhurbaşkanı'nın işi gücü yok, benim eşim erkek değildi diye bunu ispatlamaya çalışacak. Böyle söylentiler çok hızlı yayılır ve bir süre sonra bunu sonradan duyanlar gerçek zannederler. Psikologlar Bruner ve Potter bir deney yaptılar. Bir projektör aldılar ve perdede fotoğraf gösterdiler. Başlangıçta bu fotoğraf bulanıktı. Deneklerden bunun ne olduğunu tahmin etmelerini istediler. Ve herkes tahminini yaptı. Sonra fotoğrafı netleştirdiler. Aslında ne olduğu artık çok kolay, çok net görülüyordu. Buna rağmen fotoğrafı yanlış tahmin edenleri gerçeğe ikna etmek hiç kolay olmuyordu. Onlar doğru cevabı vermekte yine zorlandılar. Çıkan sonuç şuydu. Yanlış bilinen bir şeyi değiştirmek, yeni bir şeyi kabul ettirmekten çok daha zordur.
Meşhur bir hikaye var. Güney Afrika'da bir hastanede yoğun bakımlardaki hastalar her hafta aynı gün ölüyormuş. Vay bu ne tesadüf demişler, sebebini araştırmışlar. Bir de bakmışlar ki haftada bir orayı temizleyen görevli ünitenin fişini çekip yerine elektrik süpürgesinin fişini takıyor. Bu hikaye de elbette gerçek değil ama o kadar çok yayıldı ki tüm dünyada hastanenin adıyla bilinir oldu. Hastane açıklama yaptı. Yine de nafile, insanları gerçeğe inandırmak kolay olmadı. Barış Bıçakçı'nın güzel bir sözü var. Bu dünyada hiçbir şey göründüğü gibi, hatta yaşandığı gibi değil. Her şey hatırlandığı gibi. Gerçek olmadığı halde gerçek gibi inanılan hikayelere de Mandela etkisi deniyor. Nelson Mandela 28 sene hapiste kaldı. Sonra çıktı, Nobel Barış Ödülünü aldı. Ülkede Cumhurbaşkanı oldu. Hayır işleriyle ilgilendi ve 95 yaşında hayatını kaybetti. Ama birçok kişi onun cezaevinde öldüğünü zannediyor. Bu bir şehir efsanesi haline geldi. İnsanlar inansalar da inanmasalar da bunun için biz diyoruz ki her zaman gerçeği arayalım, doğruyu arayalım, doğruyu söyleyelim. Belki kimse dinlemeyecek, inanmayacak ama olsun. Şairin dediği gibi biz bağıracağız. Birileri hiç duymayacak. Hep aynı hikaye. Duyanlara selam olsun. Hoşça kalın.